Rumi Usta'nın yerinde kuzu dolmasının yeri bambaşka. Ama bu çok lezzetli yemeği yiyebilmeniz için bir gün önceden sipariş vermeniz lazım. Musa Usta, nasıl yapıyorsun?
Efendim şimdi kuzu dolmamız, önce size malzemesini tanıyalım.
Tanıyorum, evet. Pirinç pilav yapıyorsun.
Pirinç, evet, iç pilav yapıyoruz.
Neyle yapıyorsun? Neler var içinde?
Pirinç var, kuş üzümü, çam fıstığı dediğimiz fıstığımız var. Artı kuzumuzun ciğeri var özellikle. İçerisinde ayrıca baharatımız var yani.
Bunu iyice pişiriyor musun pilav gibi?
Hayır, pilavımız biraz diri kalıyor.
Diri kalıyor. Ha, çünkü bunun içinde pişecek.
Evet, tam pişirmiyoruz, evet.
Ha.
Biraz da kuzumuzun içerisinde pişecek yani.
Peki kuzuyla tanışalım. Bu kuzu kaç kilo?
Bu kuzumuz 12 kilo.
12 kilo.
Evet, 11-12 kilo o aralarda.
Hı.
Yani zaten süt kuzusu olması özellikleri,
Yani bu daha yemlenmemiş kuzum. Ot yememiş mi?
hayır, yani süt özelliği zaten süt kuzusu olması.
Süt kuzusu olmaz.
Evet.
Ha.
Fazla bir yaşından geçtikten sonra olan kuzu tam kıvamında olmaz yani.
Olmaz.
Evet.
Bu yörenin kuzularından mı?
Evet.
Yörenin kuzularından. Sonra bunun içine bunu dolduruyoruz mu?
Evet. İçerisine dolduracağız pilavı.
Başlayalım, başlayalım. Bir yandan da konuşalım.
Başlayalım mı?
Evet.
Önce kuzumuzu şey yapıyoruz.
Hı.
Güzelce içine bakıyoruz. Varsa güzelce temizliyoruz. Evet.
Temizliyorsun, evet.
Temizledikten sonra tuzumuz var. Tuzumuzla güzelce tuzluyoruz.
Hı.
Bu şekilde.
Lezzet gelsin diye, değil mi?
Evet tabi.
Peki bu tuz eti sertleştirmiyor mu?
Hayır.
Yani sertleştirmiyor.
O kadar fazla serpmediğimiz için yani. Pilavımızı doldurmaya başlıyoruz.
Bu iç pilavı dolduruyorsun içine.
Evet.
Biraz diri kalmış iç pilav.
Evet. Zaten diri olmasa içerisinde evet lapa olur.
Erir gider, değil mi? Erir gider. Ha.
Özelliği zaten orada.
Bu bütün pilavı alacak mı içine?
Alır.
Alır. Ha.
Rahatlıkla alır yani.
Bunun için sipariş vermek lazım, değil mi? Bir gün önceden sipariş verirlerse yapılıyor.
Tabii bir gün evvelden sipariş vereceğiz.
Çünkü bitmez her gün yapılırsa.
Tabii.
Yani. Bu pilavın kendisi bile çok lezzetli görünüyor.
Evet efendim.
Değil mi?
Tabii.
Ne yağ koyuyorsun? Tereyağı mı?
Tereyağı kullanıyoruz.
Osmancık pirinci mi bu?
Osmancık pirinci.
Sizin buranın pirinci yani.
Evet. Evet, Osmancık pirinci.
Osmancık pirinci de güzel pirinçtir ama.
Tabii.
Değil mi?
Hı hı. Pilavımıza ayrıca kuzunun suyunu da evet.
Suyuyla pişiriyorsun. Aa, et suyunu ha.
Suyunu da kullanıyoruz. Evet, et suyuyla daha lezzetli oluyor.
Tabii ki. Olmaz mı? Şimdi dikeceksin mi?
Şimdi bunun özelliği zaten dikimdir. İğne iplikle dikmiyorum ben bunu.
O şurada yağlar görüyorum ama. Ha, yine neyle dikiyorsun?
Evet. Kendi bacaklarıyla dikiyoruz.
Bacaklarıyla. Peki şu yağlar ne işe yarıyor?
O yağlarda kuzunun kuyruğu. Bunu şey yaptığımda üzerine sereceğim. Tabii.
Söyleyeceksin ki iyice kızarsın diye.
Kızarsın diye.
Vay vay vay. Tam bir ziyafet bu. Ha?
Evet efendim.
Şimdi o şeyi düğme ilik gibi açıyorsun oradan.
Evet.
Ha.
Açıyoruz.
Böyle çekiyorsun.
Enteresan.
Ayaklarını şu vaziyette, bu vaziyette yarıyoruz ve
Enteresan. Hı. Aa.
kuzumuzu diktik karnını.
Şimdi yağlarını mı koyacağım?
Evet, yağlarını üzerine koyuyoruz.
Bu yağlar da eriyecek. Ayrı bir lezzet verecek değil mi?
Daha bir ayrı bir lezzetli olacak, evet.